Her şey sayıdır. Bu cümle antik çağlardan bugüne yankılanan bir düşüncenin özüdür. Onu söyleyen kişi ise sıradan bir filozof değil. Matematik, müzik, mistisizm ve ruh göçüyle bilinen gizemli bir düşünür. Pisagor. Pisagor, yaklaşık milattan önce beş yüz yetmiş yılında Ege Denizi'ndeki Sisam Adası'nda dünyaya geldi. Babası zengin bir kuyumcuydu. Bu durum onun iyi eğitim almasını sağladı. Pisagor, Mısır, Babil ve Fenike gibi farklı uygarlıklarda eğitim görerek dönemin ileri gelen bilgilerini bizzat yerinde öğrendi. Özellikle Mısır rahiplerinden geometri ve astronomi, Mezopotamya'dan sayısal sistemler konusunda büyük etkiler aldı. Yetişkinlik döneminde Sisam'da yaşamakta zorlanan Pisagor, Güney İtalya'daki Kroton şehrine göç etti. Burada sadece bir filozof değil, aynı zamanda bir tarikatın kurucusu oldu. Pisagorcular adını alan bu topluluk bir yaşam tarzını temsil ediyordu, ediyordu. Et yememek, ruhsal arınma, sessizlik yemini, matematiksel çalışmalara adanmışlık. Pisagor'un öğretisi bir okuldan çok mistik bir topluluk gibiydi. Kadınlar da bu topluluğa alınırdı ki bu dönem için oldukça ilerici bir yak- yaklaşımdı. Pisagor'a göre evrendeki her şey sayılarla açıklanabilirdi. Sayılar sadece ölçü birimi değil, aynı zamanda varlığın özüydü. Bu düşünceyle birlikte müzik notalarının sayılarla ilişkili olduğunu keşfetti. Örneğin bir telin uzunluğunu iki katına çıkardığınızda çıkan sesin frekansı yarıya inerdi. Böylece uyumlu müzik aslında matematiksel oranların ürünüdür. Pisagor'un öğrencileri evrenin yapısını sayısal harmonilerle açıkladılar. Onlara göre gezegenler bile belli oranlarla döner ve kozmik bir müzik üretirlerdi. Göksel kürelerin müziği adı verilen bu fikir sonraki yüzyıllarda Kepler'e kadar ilham kaynağı oldu. Pisagor sadece matematikle değil, aynı zamanda metafizikle de ilgileniyordu. Ona göre ruh ölümsüzdü ve ölümden sonra başka bir bedende yaşamaya devam ederdi. Bu görüş, reenkarnasyon fikrine oldukça yakındır. Pisagor'un bir zamanlar ölen bir arkadaşının ruhunu bir hayvanda gördüğünü iddia ettiği bile anlatılır. Ruhun bir üst forma geçmesi için arınması gerekir. Bu yüzden Pisagorcular beden disiplini, sessizlik, et yememe, hatta fasulyeden uzak durma gibi ilginç kurallar koymuşlardı. Çünkü onlara göre bu uygulamalar ruhu saflaştırır, sayıların hakikatine yaklaştırırdı. Bugün onun adıyla anılan en ünlü keşif elbette ki Pisagor teoremi. Bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir.
Ancak tarihçiler bu teoremin Pisagor'dan çok önce Babil'de de bilindiğini ortaya koymuştur. Yani bu teorem ona ait olmayabilir ancak sistematik hale getiren ve onun etrafında bir felsefi çerçeve kuran ilk kişi odur. Pisagor'un birçok yazılı eseri günümüze ulaşmadı. Çünkü onun öğretisi sözlü gelenekle aktarılıyordu. Öğrencileri onun düşüncelerini kutsal kabul ettiği için sırlarını dışarıya açmıyordu. Pisagorcular için her şey düzenli ve ölçülüydü. Ancak bu düzen fikri onları irrasyonel sayılar gibi kavramlarla karşı karşıya getirdiğinde büyük bir krize yol açtı. Bir efsaneye göre Pisagor'un öğrencilerinden biri karekök iki gibi irrasyonel bir sayının varlığını ortaya koyduğunda bu bilgi tarikatın inanç sistemine ters düştü ve öğrenci susturuldu. Bu olay, bilginin ideolojiyle çatışması konusundaki ilk örneklerden biri olarak görülür. Pisagor'un ölümü de hayatı gibi gizemlidir. Milattan önce dört yüz doksan beş civarında ya bir halk ayaklanması sırasında öldürüldü ya da sürgün hayatında sessizce öldü. Ancak onun fikirleri ölmedi. Aristoteles'ten Platon'a, Kepler'den Newton'a kadar birçok büyük düşünür Pisagor'un mirasından beslendi. Bugün hala matematik, müzik, astronomi ve ruhsal felsefe söz konusu olduğunda onun adı yankılanmaya devam ediyor. Sayılar konuşur, müzik susmaz, ruh göç eder. Pisagor sadece bir matematikçi değil, aynı zamanda evreni anlamaya çalışan mistik bir yolcuydu. Onun bıraktığı iz bir denklemden çok daha fazlasıdır.